Selamünaleyküm dostlar. Bakın arkadaşlar, bakın komşular, binanın durumuna bakın. Siz böyle bir binaya nasıl orta hasarlı verirsiniz? Ben bunların bu gelen yöneticileri, bakan, bu binayı kontrol eden insanlara şaşıyorum. Her taraf yıkık, bütün duvarlar yıkık. Binaya giriş giremiyorsunuz. Biraz düşünebiliyor musunuz? Bakın nasıl duvarlar yıkılmış merdivenlerin üzerine. Merdiven de ortadan çökmüş. Bakın ortadan, tam ortadan çökmüş. Nasıl çıkacaksın yukarıya, üst katlara? Bunlara şaşıyorum. Gerçekten bu insanlara şaşıyorum. Nasıl orta hasarlı vermişler. Bu nasıl güçlendirme yapacak bu bina? Nasıl adam olacak? Nasıl eski haline dönecek? Hala kafam almıyor. Bazı komşular da diyor ki güçlendirme yapalım. Ya buna güçlendirme yapılır mı? Allah rızası için bakın. Buna güçlendirme yapılır mı? Yani siz bunu güçlendirme yapıp da ya, içine oturamayacaksınız. Ne? Kiraya vereceksiniz. Peki kiracılar ne yapacak burada? En ufak bir sınırda altında kalacaklar. Vicdan azabı çekmeyecek misiniz? Ya bırakın lan sen. Yıkılsın, yeniden yapılsın daha iyi değil mi? Ya yapmayın şunu komşular. Allah rızası için iyi düşünün. Bakın ya, daireden öbür daireye girebiliyorsunuz. Üst kata çıkamıyorsunuz. Bu giriş birinci kat. Peki bodrum kata nasıl gireceksiniz? O da girilmiyor. Yani her tarafı girilmiyor. Ondan sonra diyoruz ki bunu tamir edelim, bunu yapalım. Ya bırakın Allah'ını severseniz ya. Lütfen. İyi düşünelim, iyi olsun diyoruz ama maalesef iyi düşünüyoruz ama bu şekilde bu kadar iyi düşünmeyelim. Bina bitmiş yani, bitmiş. Yani bina, bir duvar diye bir şey kalmamış. Kirişler hepsi çatlamış. Öbür dairede öbür daireye girebiliyorsunuz. Hiçbir şey yok. Merdivenler çökük. Bakın bir daha çıktık dışarı, bak bu giriş kapısını. Bakın. Çıktık dışarı mecburen. Karşı binaya bakıyorsunuz böyle. Öbür binaya bakıyorsunuz böyle. Yani ne yaparsın? Bakın her tarafı çatlak, karşı binanın da böyle. Ağır hasar almış. Bizimkiler niye orta hasar verirler hala anlamış değilim yani. Gerçekten anlamış değilim. Allah yardımcınız olsun hepimizin. Kolay gelsin. Hayırlı günler dostlar. Hayırlı günler komşular. Kendinize iyi bakın.